Çekiyorum.
Bugün Kırkmeşe köyünün yaylasındayız.
Evet.
Yaylacımız Imam amcayla beraberiz.
Evet.
Imam amca sağ olsun çocuklarımıza bir kuzu hediye etti.
Evet.
Bu kuzuyu burada tabii ki çocuklara göstermeden kesiyoruz.
Evet.
Çocuklara bir yemek vereceğiz.
Evet.
Aynı zamanda çayımızla beraber.
Tabii.
Hem çocuklar kendi dağlarını, yaylasını görecekler. Aynı zamanda koşullar çok ağır. Sürü sahipleri veya hayvancılık yapan vatandaşlarımız her yıl Pülümür olsun veya Tunceli genelde olsun. Pülümür genelde 140-150 bin lira her yıl para yatırıyor Mera Komisyonu'na. Ama maalesef Mera Komisyonu yaylalara ne yol götürebiliyor, ne herhangi bir içme suyu götürebiliyor, ne bir bayan tuvaleti veya erkek WC veya banyo gibi vesaire bu şeylerle zor koşullarda hayvancılıkla burada mücadele veriliyor.
Doğrudur.
Şimdi ben sözü Imam amcaya bırakıyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Şimdi biz hakikaten devlet bizi getirip bu yaylaya parayı bizden alıp bizi dağla baş başa bırakıyor. Ne bize sahip çıkıyor, ne yol var, ne yolak var. Hayvanla, eşekle ev taşıyoruz. Biz kaymakama müracaatta bulunuyor, bize falan yere yol bulun, bu yol mesela yaylamız gide, kaymakam göz yumuyor. Sadece parayı bizden alıyor, koyun başına çiftine 10 milyon para bizden alıyorlar. Bizim gücümüz var mı ki biz vere koyun başına çiftine 10 milyon? Diğer özel mülkiyetler de ayrı zaten vatandaşın merasıdır. Ona kimse karışamaz. Ha, devletin malı da devlet bizi paranın zoruyla bize satıyor.
Peki amca, şeyde bu sözleşme yaptığınız zaman hani meraları kiraladığınız zaman bunları kaymakamla söylemiyor musunuz? Ya bizim işte Yol sıkıntımız var, su sıkıntımız var.
Söylüyoruz. Söylüyor.
O kadar para veriyorsunuz.
O gün Yusuf Karakuş yine söyledi. Dedi ki Sayın Kaymakam Kırkmeşe mesela ben peynir tezgahımı açıyorum. Kırkmeşe köyünde dozeri gönder orada bir yol bulalım. Öyle yok parayı yatırın ki ondan sonra. E olur mu? Parayı devlet zaten bizde alıyor. Yolu devlet mecburdur vurmaya.
Sen ne?
Devlet yolu vurmaya mecburdur.
Evet,
Biz dağın başına çıkıyoruz. En az ama 20-30 hane var. Mesela 20-15 bin koyun var. Hep yan yana bir ev, bir tuvalet, bir banyo, bir şey yapılmıyor. Sular noksandır. Devlet yapmıyor bize. Devlet bizde sadece para yok.
Peki amca bu bizim Kırkmeşe'nin merası nasıl? Otlak güzel mi? İyi mi yani?
Otlağı hoştur.
Güzel değil mi? Kaç tane sürü getiriyorsunuz her sene buraya?
Şimdi burada 15 bin koyun var.
15 bin tane koyun var. Kaç sürü yapıyor?
İşte 15 bin koyun kaç sürü?
Ha, yani- 10 sürü.
10 sürü.
He.
10 sürü.
Bir de 10 tane de kuzu mu var?
10 tane de kuzu, 20 sürü bu yaylada barını. Yayla kraldır.
Peki buranın bu sütünü falan ne yapıyorsunuz? Peyniri, Peynir yapıyoruz.
Peynir yapıyoruz.
Kime satıyorsunuz?
Peynir tüccar alıyor. Yusuf Karakuş.
Ha, sütü.
Tüccarımız Yusuf Karakuş oluyor. Ama tüccarlar da malımızın değerini vermiyorlar.
Ucuza mı veriyorsunuz?
Ha. Tüccarlar da malımızı değerli vermiyorlar. Devlet de zaten bizi soyuyor. Andır açık bir tertemiz konuşalım.
<laughs>
Koyun başına çiftine bizden 10 milyon alıyor. Ne yol var ne yolak var.
Biz burada Mera Komisyonu'nun aldığı kararlara muhakkak saygı duymak zorundayız.
Ya duymak zorunda.
Ama şu var. Bizim dağlarımız Hel Dağı olarak geçiyor.
Evet.
Bu Hel Dağı eğer biz bunu Facebook'a atacağız. Facebook'ta izleyen bir sürü vatandaşlarımız veya köylülerimiz, Pülümürlü veya Tunceliler izleyecektir. 13 yıldan beri dağlar satılıyor ama hiç dillendirilmiyor. 13 yıldan beri 100 bin liradan satılmış olan dağlar 1 trilyon 300 lira, yani 1 milyon 300 bin lira para yapıyor. Bu parayla maalesef buradaki Mera Komisyonu'nda biz kaymakamları demiyoruz. Kaymakamlar her zaman 2 sene gelip gidiyorlar. Burada mülki amirlerimize yanlış bilgi vererek, yanlış yönlendirilerek, Yanlış yönlendirilerek mülki amirlere bilgi eksikliğinden dolayı, verilen eksikliklerden dolayı mülki amirler tabii ki biraz da güvenlik sorunundan dolayı dağlara çıkıp gezemiyorlar.
Bunu bakanlık yapıyor.
Bilmedikleri için de tabii ki oturdukları yerde karar veriyorlar. Ama biz gelecek olan kaymakamlara veya şu andaki mülki amirimize diyoruz ki gelin dağları görün. Eğer dağlarımız satılıyorsa bu para bizim Pülümür için, köyler için, yaylacılar için yolları yapılsın, çeşmeler yapılsın, dinlenme yerleri yapılsın.
Doğrudur, doğru.
Hayvanların oturabileceği, gölge olacağı bir ağaçlandırma yapalım. Ama maalesef olmuyor. Bu sene şu anda bizim dağımız Hel Dağı olarak Başkalecik, Göneli, Kırkbaşı köyü tamamen arıcılara ayrıldı. Bu basında da çıktı. Herkes burada arı olduğunu biliyor ama maalesef arı yine yok. Yine koyun var, yine çadır var, yine at eşek var. Ama insanlar diyor ki ya bizim dağımız diyor arıya ayrıldı. Niye bu hayvanlar geldi? Burada yine kaymakamları kandırıyorlar. Yani kandıranlar yine bizim civarımızda oturan yerli memurlar. 30 senelik memur, 25 senelik memur kendi menfaati doğrultusunda kaymakamlara eksik bilgi vererek kaymakamların kandırarak bizim dağlarımız böyle peşkeş çekiliyor. Ama bunun cenebesinde biz köylüler ve şafaklar çekiyoruz.
Doğru, doğru. Köylüler Sürü Sürü sahipler ki ben de teşekkür edeyim sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi yani Hidir abinin meselesi konuştukları doğrudur. Ben de tasdikliyorum Hıdır'ı. Ha, başta sorun bizim buranın sürü sahiplerine, koyunun sahibi Tarım Bakanı'dır, bunu uygulayacak. Tarım Bakanı bunu uygulamadan valilere, kaymakamlara bu bilgi vermesi lazım. Buradaki Tarım Bakanı'nın bilgi alması da buradaki yerli memurlar bırakmıyorlar ki mesela sayın kaymakamlar, mesela valiler, Tarım Bakanı her tam bilgi verirler. Neden dolayı? Çünkü kendi menfaatleri var.
Kendi çıkarlarını düşünüyor.
Kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Hem Tunceli merkezde hem de kazalarındaki yerli memurlar. Mesela 30 senedir, 40 senedir o adam orada yerinde oturuyor. Hiç tövbe biz yanına gidip de sahip. Zaten sayın kaymakamlar orada onların gözlerine bakıyorlar. Onların çünkü bilmediği için bakıyorlar. Şimdi yaylaların sorunu başta yoldur.
Yol. Yol olmayınca çünkü ulaşım yok. Malımız, peynirimiz hep hayvanı sırtıyla, hayvanı sırtına da iş olmaz. Koyun da gitti, bitti. Öyle olursa herkes koyunu satar. Tunceli bölgesinde sadece Doğan köyünde 15 bin, 20 bin koyun var. Şimdi 5 bin koyun kaldı. Neden dolayı? Hepsi bu ulaşım gitmeden dolayı millet satıyor. Sattığından dolayı tabii ki koyun da kalmaz. Dış devletlerde de koyun gelir, sığır gelir, domuz da gelir. Bizim köy mesela şimdi öyle bir ulaşım olsa bu Pülümür yaylalarına 45'e ekseriyet 10 senedir ben bu yaylaya gelip yol olsa, ulaşım olsa ben 500 koyunum olduğu halde 1000 tane yaparım. Valla da ben başka bir şey diyemem. Ben sadece mesela Tarım Bakanı üzerine durması lazım. Bu köyleri de ezilmesin. Mesela biz köylerin hakkını da mesela neyse devlet fazla alıyor. Köylere hak verilmiyor.
Tabii tabii.
Devlet alıyor. Koyunu çiftine 10 milyon alıyor. Köylüye bir şey yok. Almaklar sana 1 milyon, 10 milyon da devlet alıyor cebine koyuyor. Yol da yok bize. Yolak da yok, ulaşım da yok.
Yani he, çek onu. Biz burada mülki amirlerimiz veya ildeki bulunan valilerimiz veya birim müdürlerimize rica ediyoruz.
Evet.
Gelen mülki amirlerimizi veya valilerimizi yanlış bilgi vermesinler.
Tabii.
Çünkü mülki amirler sürekli çıkıp gezemiyor. Doğal olarak bölgemizde sorunlar da yaşanıyor. O konuda da haklılar. Konuştuğumuz hiçbir şey, buradaki sorunlarımız tamamen gelen mülki amirlerimize bağlı bir şey değildir.
Tabii tabii.
Hepimizin bu konuyla ilgili eğer doğru bilgi verirsek mülki amirlerimize, doğru şeyler söylersek, o zaman biz mülki amirimize doğru verdiğimiz zaman da her şey güzel yürür. Çünkü ben şunu biliyorum, en büyük sorun, en büyük eksiklik bizdedir. Biz eğer her şeyimize burada yaylamıza, sürü sahiplerimize veya hayvancılık yapan vatandaşlarımıza bakarsak bir ilçemizde kazanacak. Bu da şu demektir. Şafaklı'nın Pülümür'e gelmesi Pülümür bütçesine her yıl 500 bin lira katkı demektir.
Çok, çok.
Bu da güzel bir paradır. Ne yapacağız? Biz buna destek çıkacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Gül abi,
Ben de teşekkür ederim.
Bir de bir çekerseniz böyle hepsini.
Gerek yok. Hıdı konuş ben fikrini aldım.
Böyle çay may hepsini çekeceğim. Tamam canım.
Dediklerine katılıyorum, yapacağım bir şey yok.
Yok, ben de, ben de.
Bak babanın meşhur edeceğim ha. Bak, Facebook'ta çıkacak, tamam mı? Benim sistemde. Ama dikkat et, Ergenekon'dan almasınlar.
Ya, beni.